D G N Tekno kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram profilinize nasıl WhatsApp linki eklersiniz onu anlatacağım. Videoma geçmeden önce aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Bir önceki videomu da yukarıdaki kartlar kısmına ekliyor olacağım arkadaşlar. Ben zaten D G N Tekno kanalının WhatsApp profilini, pardon WhatsApp dedim. <laughs> Çok heyecanlıyım, WhatsApp'ı anlatacağım diye size. Evet, e, WhatsApp profili demiştik. E, Instagram profilimi açmıştım buraya zaten. Şimdi geliyorsunuz Instagram profilinize. Profili düzenle diyeceksiniz arkadaşlar. İnternet sitesi yazan kısma bu yazacaklarımı yazabilirsiniz. Ben zaten aşağı bunu e, ekleyeceğim açıklamalar kısmına. İki tane de slash, sonra va nokta me yine slash dokuz. Bundan sonrası eklemek istediğiniz WhatsApp numarası olacak. Bunu ben sallıyorum. Böyle bir numara yok. Tamamen sallamasyon bir numara olacak. Buraya da bir bilgi yazabilirsiniz. WhatsApp üzerinden de ulaşabilirsiniz gibisinden bir şeyler yazalım. Siz de yazarsınız zaten bunu. Hani özellikle e-ticaret yapıyorsanız WhatsApp'tan müşterilerinizin size ulaşması çok önemli. Burada bu linke müşteriniz bastığında direktmen WhatsApp, e, WhatsApp'ta size mesaj yazabilecek. Biliyorsunuz yani burada bir numara paylaştığınızda kişinin siz, e, rehberine kaydetmesi, sonra size WhatsApp'tan mesaj atması gerçekten çok zahmetli bir iş. O yüzden e, insanlara e, WhatsApp'tan size ulaşabilir olması açısından bu çok önemli olacaktır arkadaşlar. Bunu ekledikten sonra buraya e, bastığında, bu eklenen linke basıldığında direkt WhatsApp'ta sohbet ekranı açılacaktır. Size oradan yazabileceklerdir arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kısa bir video oldu. Videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarıma beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.